iki bin on bir sezonu futbol takımı dışında düşünüldüğünde de muazzam başarılara sahne oldu. Fenerbahçe erkek basketbol, kadın basketbol, kadın voleybol ve erkek voleybolda da şampiyon olarak beşte beş yapmış ve inanılmazı başarmıştı. Camia çok mutluydu. Doğal olarak kumpasın kurulduğunu ve hayata geçirmek için uygun bir an beklendiğini kimse düşünemezdi. yirmi iki Mayıs'ta gelen şampiyonluğunun sevinci üç Temmuz'a kadar sürdü. Tarih üç Temmuz iki bin on bir, günlerden pazardı.
Federasyonumuz tarafından Şampiyonlar Ligi'ne gitmeye layık görülmemiştir.
Geçen sezon özellikle bizi Şampiyonlar Ligi'ne göndermeyenlere de buradan bir yarı finalden selam olsun demek lazım herhalde.
Bir şehir sanki karşında, hatıraların arkanda, kıstırıyorlar seni sokakta, öldün her köşe başında, ismin her yıkık duvarda, anlatıp kaldırımlarda, kandırıyorlar seni masalla, kalbin hep aynı çukurda.
Fenerbahçe küllerinden doğan bir anka kuşudur. Öldü sanılan her fırsatta ben buradayım diye bağırmasıyla meşhurdur. Bunu en iyi rakipleri bilir. Fenerbahçe yerden kalktığında olacakları herkes bilir. Fenerbahçe'nin logosu Semih'ten, Aziz'den, Ali'den, Ersun'dan, Aykut'tan, Alex'ten ya da her birinin toplamından çok daha büyüktür.
Bir şehir sanki karşında, hatıraların arkanda, kıstırıyorlar seni sokakta, öldün her köşe başında, ismin her yıkık duvarda, anlatıp kaldırımlarda, kandırıyorlar seni masalla, kalbin hep aynı çukurda.
Fenerbahçe son kaledir, teslim olmaz.